Evet, yorumlarınızı alalım Cengiz abi.
Evet, bir e, yemek klasiği olan sanayi pilavıyla devam ediyoruz.
Gur Gurmeci Cengiz abi. Evet.
Seveni sevdiğiyle buluşturuyoruz.
Kavuşturuyoruz. Evet. Yemek konuşuyor adeta.
Yemeği ağlatmamız lazım.
Bak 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 bak.
Evet. Olmazsa olmazlarımızdan kuyruk yağımız.
Evet.
Evet. Ve üzerinin süsü olan biberimizi dökeceğiz.
Ha şöyle oldu. Cengiz abi şu anda bu ne demek istiyor sana?
Gel beni ye. Gel beni ye diyor.
Abi olmaz böyle bir şey. Şuna bak ya şuna. Şuna bak ya.
Evet.
Eğer bunun bunun icadı aha bu. Gurmeci Cengiz abi. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.